Organik pazarlama aracı olarak UGC Content nedir? UGC nedir diye merak edenler, kullanıcı tarafından oluşturulan içeriklerin dijital pazarlama dünyasındaki yerini de merak etmekte. Gerçekten de UGC içerik türleri, diğer takipçiler üzerinde etkileyiciliği yüksek içeriklerdir. Ve bu durum, dijital markalar için organik pazarlama yöntemleri arasında önemli bir fırsat anlamına gelmekte. Üstelik maliyet avantajı da sağlaması, UGC Content pazarlama ne demek konusuna yönelik ilgiyi daha da artırmakta. Dijital pazarlama dünyasında markalar, hedef kitleye ulaşmak için kendi içeriklerini devreye sokar. İçeriklerin kendine göre bir mantığı, arka planında özel bir takım stratejileri vardır. Oysa organik pazarlama aracı olarak kullanıcıların ürettiği UGC Content nedir konusunda durum bambaşkadır. Çünkü UGC içeriklerini gerçek kullanıcılar hazırlar. Bu da profesyonel içeriklere oranla daha ucuz ve daha etkili bir araç anlamına gelir. UGC'ler bütçe tasarrufunun yanı sıra zaman tasarrufu konusunda da güzel bir seçenektir. Diğer taraftan, organik pazarlama aracı olarak UGC içerikleri, farklı kullanıcıların birbirinden ilginç deneyimlerini aktarmalarına imkan sağlar. Bu da hedef kitleye ulaşım konusunda daha yaratıcı ve organik süreçleri devreye sokmak anlamına gelir. Bu tür farklılaşmalar, dijital markaların organik başarılarını doğrudan etkileyen bir strateji olarak oldukça faydalıdır. Söz konusu olan sektöre yeni giren bir markaysa, çok daha düşük bir bütçeyle çok daha geniş kitlelere erişim imkanı sağlaması, UGC içeriklerini daha cazip hale getirmekte.